Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber em, nasıl hileli oyunlar indirebilirsiniz onu göstereceğim. Em, öbür videomda Age of Civilization ikinin nasıl indirileceğini göstermiştim. Şimdi bütün bütün oyunların hilelerini buradan indirebilirsiniz. Bazıları inmiyor ama bazıları iniyor ve çok iyi. Evet, Google'a giriyoruz. Ya isterseniz Chrome'a girin, Google'a girin, fark etmez. Nasıl istiyorsanız. Mesela buradan Android Oyun Club diyeceksiniz arkadaşlar. Android Oyun Club. Bakın yazıyor hemen. Hemen oraya gireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra gireceksiniz. Mesela benim bir tane sevdiğim diyelim oyun var. Mesela şimdi ben bunu indireceğim diyelim. Oyuna devam diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz. Nasılmış mesela açıklamada yazıyor. Para hileli A P K kafa yoran oyunları seviyorsanız denemeniz gerektiği düşündüğüm yapımcılığını Rovio Interest Kabul. İşte arkadaşlar yazıyor, onları okuyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Buradan beş, dört, üç, iki, bir, sıfır olana kadar bekliyorsunuz. sıfır olana kadar. Oyun indir diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle devam et ya da indirmek için devam et ya da aşağıya falan aramıyorsunuz böyle. Geri geliyorsunuz. Gene geri geliyorsunuz. Gene geri geliyorsunuz ve bu çıkıyor arkanıza arkadaşlar. Ya öyle şeyler çıkarsa hep geri gelin arkadaşlar. Hep geri gelin ama e, sonra gene beş sıfır dört diye çıkarsa ondan sonra da devam edin. Yani indir demesini bekleyin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan iniyor. Bakın şurada. E, buradan gö- görürsünüz herhalde. Burada bir tane yuvarlak gibi bir şey var. Gösteriyorum bakın şöyle. Orası. Hatta hemen bakın. Bak şurası işaretliyorum arkadaşlar. İşte burası. Şu an indi mesela. Üst, e, tıklayın olunca bakın gördüğünüz gibi yükle diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Yükleniyor diyor arkadaşlar. Kesinlikle yüklenecek yani yüklenmeyecek diye bir şey yok. Yüklenir. Yüklenmezse de arkadaşlar sürümünüz uygun değildir. Yani tabletiniz uygun değildir. Ben bir, bir kere indirmeyi denedim mesela. Bunu inmemişti. Şu an güncellenmiş, onu indireyim dedim arkadaşlar. Hem de size göstermiş olayım dedim. Yani bütün oyunları indirebilirsiniz öyle. Ama bütün oyunları yani bütün oyunlar var neredeyse. O yüzden yani Android Oyun Club bile virüs içermiyor. O yüzden iyi. Bir de, bir de yani güzel yani çok güzel hileli falan filan. Şunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ben bunu açayım bek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu indirmeyi başardık arkadaşlar. Aç açılıyor. Bakalım ne kadar güzel. Kabul et diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış.
Evet. Sonra arkadaşlar öğrettim size gördüğünüz gibi. Yani bir daha buradan indirebilirsiniz hepsini. Bakalım hileli mi? Mega hileli olanlar genellikle bazen hileli olmuyor arkadaşlar. O yüzden biraz sinirimi bozuyor. Evet arkadaşlar.
Sakın like atma.
Evet arkadaşlar doksan sekiz bin liramız var. Evet arkadaşlar hileliymiş. Doğru söylemişler. Bir diyoruz arkadaşlar. Bunları dinlemeyin, ilerleyin arkadaşlar hiç. Ben genelde hiç yani dinlemeden yapıyorum. İsterseniz dinleyin, sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal oyun. Şöyle. Gidecek arkadaşlar yani o. Evet, gördüğünüz gibi kırdık ve evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptık. Ve gördüğünüz gibi yaptı arkadaşlar. Siz de buradan böyle bütün oyunları indirebilirsiniz. Görüşürüz.